Çin'in Şangay kentinde yaşayanlar koronavirüs önlemleri için alınan tam kapanma kararını protesto etti. Yaklaşık bir aydır evlerinden dışarı çıkamayanlar çığlık atarak tepkilerini gösterdi. Marketler, mağazalar, okullar kapandı. Hayat durma noktasına geldi. 14 yıldır Şangay'da yaşayan Uğur Arzoğulları son durumu anlattı.
Mağazalar kapalı, online alışveriş de kapalı çünkü kargolar çalışmıyor. Dolayısıyla bütün işler durdu. Uluslararası ticarette de çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü ticaret limanları da düşük kapasitede çalışıyor şu anda. Bankacılık çalışmıyor, okullar çalışmıyor. Yani çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz burada. Herkesin burada anlamakta zorlandığı konu, herkesin 2 haftadır, bazı arkadaşların bir aydır evlerinde kapalı olmasına rağmen bu vakaların nasıl arttığı, bu en büyük kafamızdaki soru işareti.
Çin'de vakalar her geçen gün artıyor. Günlük 20 bin semptom göstermeyen vaka var.
Sizde hiçbir semptom yoksa Sahra Hastanesi gibi geçici kurulan spor salonları, fuar alanlarındaki geçici yapılan yatakhaneler gibi ortamlara götürüyorlar. Herkesin en çok çekindiği pozitif çıkıp böyle bir yere gitmekten korkuyor herkes. Çocuğu pozitif olup da çocuğu alınanlar olduğunu duyduk. Veyahut da çocukta bir pozitif yok ama annesinde veyahut da babasında var. Çocuk evde yalnız bırakıldığı durumlar oldu galiba. Bunların duyumlarını aldık.
Bu süreçte gıdaya ulaşmak Şangay'daki en büyük sıkıntılar arasında.
Herkesin aldığı gıda stoğu bitti. Bu kapanma sırasında gıda tedarik zinciri de durduruldu. Çünkü dışarıdan paket olarak gelen gıdalarda da virüs tespit edildiği için yerel otoriteler onu da durdurduğu için herkes gıda sıkıntısı yaşadı diyebilirim. Fakat bu süre içerisinde biz 2 kere devletin gönderdiği gıda paketini aldık. Ücretsiz bütün evlere, hanelere dağıtılan.
Şangay'da tam kapanma tedbirlerinin ne zamana kadar süreceği ise belirsiz.